Herkese merhabalar. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bu videodan gelenler için, daha önce abone olmayanlar için kendimi tanıtmak istiyorum. Normalde yani yeni gelinlere, gelin olacaklara hitap ediyor olabilirim. Ama çeyiz alışverişi ya da ev eşyaları konusunda değil. Daha çok yemek ve tatlı üzerine bir kanalım var. Pratik tatlı ve yemeklerim için kanalıma abone olabilirsiniz. Bugün bir değişiklik yapıyorum. Yemek ya da tatlı tarifi yerine elektrikli mutfak eşyalarımı tanıtacağım. Kullandığım için deneyimlerimi ve fikirlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Size de faydası olacağını düşünüyorum. Bu video fikri için de Eslem Sam'a çok teşekkür ediyorum canım arkadaşım. Çok güzel videolar çekiyor çeyiz hazırlığı yapanlar için. Kanalına kesinlikle bakmanızı tavsiye ediyorum. O zaman başlayalım. Robotun genel makinesi bu alttaki kısım. Burada kademeli hız tuşları var. Ve burada da buz kırma özellikli programı var. Kapatmak için sıfır kullanıyoruz. Bunun içinde rende, hamur yoğurma, çırpma ve rondo özellikleri var. Şöyle göstereyim. Buna buradan mesela şimdi büyük dilimleyiciyi aldım. Buraya yerleştiriyoruz. Kapağını kapatıp buradan sebze veya meyvelerimizi içine atıyoruz. Ben genel olarak büyük dilimleyiciyi ve büyük rendeyi kullanıyorum. Onları da göstereyim size. Burada küçük rendesi, öğütücü bıçağı, küçük dilimleyicisi ve büyük rendesi var. Bu öğütücü bıçağı hiç kullanmadım. Genel olarak dediğim gibi büyük rendeyle büyük dilimleyiciyi kullanıyorum. Bu parçalama bıçağı, yani rondo bıçağı. Bu aparat sayesinde hamur yoğruluyormuş. Ama ne kadar işlevli olur bilemedim. Hiç de denemedim. Burada çırpıcı aparatı var. Bununla da hiç çırpmadım açıkçası. Aslında yorumlar genel olarak çok güzel. Bunu da deneyeceğim. Yani bıçak özellikleri genel olarak böyle. Diğer kısımlarına geçiyorum. Burada kahve ve karabiber öğütücüsü var. Evde çekirdek kahveden espresso içenler için çok kullanışlı. Buraya kahveyi döküyoruz. Daha sonra kapağını kapatıp ters çevirip Takıyoruz. Gerçekten kahveyi ve karabiberi çok güzel öğütüyor. Burada blender sürahisi var. Bu da çok aşırı derece kullanışlı. Hem sebze ve meyve püreleri için hem de milkshake, smoothie gibi içecekler için kullanılabiliyor. Bu olduğu için ayrıca bir blender, shaker almadım. İstediğim içecekleri ve meyve sularını bununla yapabiliyorum. Buz kırma özelliği çok iyi çalışıyor. Bıçakları çok keskin. Bunu da yine aynı şekilde makinemin üzerine oturtturup buradan buz kıracaksam P'ye getiriyorum. Diğerleri için buradaki kademeleri kullanabiliyorum. Bu arada söylemeyi unutmuşum. Ben fiyat araştırması yapmadım. Sadece sizlere fikir olsun diye karşıma çıkan genel olarak da daha uygun gördüğüm fiyatları yazdım. Beko'nun o mutfak robotu 700 TL. Kodlarını hepsini videonun altında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu çaycım. Üstü cam. Süzgecini şöyle göstereyim. Bu ürünle ilgili sevmediğim tek şey süzgecin delikleri çok büyük olduğu için çay tozları akıyor. İlk önce bir çayı güzelce yıkıyorum. Ondan sonra demliyorum. Ama yine de akıyor. O yüzden poşet çay kullanmak daha mantıklı bunda ya da normal küçük tel süzgeç kullanabilirsiniz. Ama gerçekten çayı inanılmaz lezzetli. Ve bu çaycı sayesinde kettle'da almadım. Yani kettle'a ihtiyaç duymadım zaten altı aynı kettle gibi. Bunu çıkartıp kapağını buraya takıp kettle olarak kullanabiliyorum. Bu çaycının fiyatı da 406 TL yazmışım. Ama yine daha iyi araştırmalar yaparak daha uyguna bulabilirsiniz. Şimdi blender setimi tanıtıyorum. Aldığım için aşırı derece pişman oldum. Özellikle benim gibi mutfak eşyalarını çok fazla kullananlar için mikser olsun, blender olsun çok zorlayıcı bir ürün. Şöyle göstereyim. Buradaki tuşları böyle elinizle basmalı. Kademeli olmadığı için uzun süre bir şey çırptığınızda çok fazla yoruyor. Ve böyle hafif de basmalı değil. Çok böyle güç uygulayarak basmanız gerekiyor. O yüzden çok fazla kullanışlı bulmuyorum. Şu an bozulsa kesinlikle bunu almam. Mikseri gayet güzel çalışıyor. Güzel her şeyi istediğim gibi köpürtüyor. Ama dediğim gibi parmağımı çok zorluyor.
Mutfakta fazla vakit geçirenlere kesinlikle tavsiye ediyorum. Böyle basmalı değil, kesinlikle kademeli pıt pıt atan makinelerden alsınlar. Bu da rondosu. Blender'ı, rondosu, mikseri gayet kullanışlı, güzel. Ama burasının bu basması yüzünden tavsiye etmediğim bir ürün. Burada filtre kahve makinem var. Kiwi'nin. Kendiliğinden termosu. Termosu çok güzel. Gerçekten çok sıcak tutuyor. Bir yere giderken buna kahvemi yapıp yanıma alabiliyorum. Ama bu ürün biraz korkutucu. Yani nasıl korkutucu? Kapağından verdiği buhar, buradan buhar veriyor. Suyu kaynatarak oradan bu haznede ve kahveyi koyuyoruz. Buranın üstüne verdiği için, demlemesi için. Değil mi diye mesela açıp baktığınızda kesinlikle öyle bir hata yapmayın. Buradan buharlar, sular yüzünüze, elinize gelebilir. Ama kahvesinin tadı gerçekten çok güzel oluyor. Ben filtre kahve tiryakisi değilim. Çok fazla bak şu şöyle olmuş, bu böyle olmuş diyemem. Ama genel olarak gayet kullanışlı termosuyla birlikte. Bunu şaşırtıcı bir şekilde internette 500 liraya buldum. Ama 500 lira olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Ben sanırım 2 yıl önce 180 liraya almıştım. 1,5 yıl önce. Termosuyla birlikte satılan 500 lira yazıyor. Ama böyle 5 liraya satılan kahve bardakları oluyor ya. Onlarla birlikte olduğunda 180-190 liraya da var. Anlamadım, belki makine farklı mı? Yani görünüş olarak genel olarak benziyor. Ama yine filtre kahve sevenler için güzel bir seçenek olabilir. Evet, şu an beni en çok ilgilendiren, en sevdiğim şey makinesi, kahve makinesi. Bu ürünü asla anlayamıyorum. Yani güzel mi yoksa kötü mü? Gerçekten karar veremiyorum. İlk 2 ay kahveyi hiç köpüksüz verdi. Sürekli böyle tamamen kaynatıp o köpük yok olur ya, hep öyle verdi. Ondan sonra dedim herhalde alışma süreci makinenin. Bekledim. Ondan sonra şu an mesela çok güzel veriyor kahveyi. Köpüğü gerçekten güzel köpüklü bir kahve veriyor. Ama bazen yakıyor kahveyi. Daha kaynamadan ötüyor. Ya da böyle değişik acı bir koku geliyor kahveden. Sürekli aynı kahveyi kullanıyorum. Kahveden dolayı olacağını düşünmüyorum.
Ama haznesi biraz küçük. 3 kişilik. Şu an kahve makinesi alacak olsam bunu almam. Daha büyük tercih ederim. Hep diyordum ki aman 3 kişilik olsun yeter. Ne olacak? Ama öyle olmuyormuş. Eve misafirliğe 2 kişi geldiğinde bile 4 kişilik bir kahve bile çıkartamıyorsunuz. O açıdan en az 4 kişilik almanızı tavsiye ederim. Bunun fiyatı da 489 TL yazmışım. Bu hepsinin fiyatları için de geçerli. Topluca alındığında uygulanan indirimler vesaire derken fiyat zaten düşüyor. Son olarak tost makinem var. Bu bir tost makinesinden çok daha fazlası. Çok aşırı derece kullanışlı. İçinde istediğiniz, yani genel olarak her şeyi pişirebiliyorsunuz. Ve çok da güzel pişiriyor. Yaptığı tostlar çok lezzetli oluyor. Kızarttığı ekmekler çok lezzetli oluyor. Eti çok güzel pişiriyor. Gerçekten güzel, ağızda dağılan bir et elde edebiliyorsunuz. Balık için, tavuk için, her şey için kullanılabiliyor. Burada kademeleri var. Buradan ne pişirdiğinize göre değiştirebiliyorsunuz. Tost makinesi için vereceğim kesinlikle tavsiye bunların çıkması. Çünkü temizlik açısından çok önemli. Diğer türlü pek kolay bir temizlik olmuyor. Bu sefer insanın makineyi kullanası gelmiyor. Ama bunların temizlenmesi çok aşırı kolay. Bu şekilde çekmeyi unutmuşum. Bunu da sonradan ekleyeyim dedim. Bunun fiyatı da son olarak 409 TL yazmışım. Umarım size için bir fikir olabilmiştir. Yani kafanızdaki bazı bu ürünlerle ilgili soru işaretlerine cevap bulabilmişsinizdir. Başka sormak istediğiniz bir şey varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Instagram'dan tariflerimi, sunumlarımı paylaştığım sayfamı takip etmeyi unutmayın. Lütfen bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın, yorumlarınızı paylaşın ve daha fazla yemek tarifi ve daha fazla bu tarz video için abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.